Değil değil. Bayağı buradan itibaren gözüküyorsun.
Tamam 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 tamam.
Öyle canım. Dur bunu da alayım.
Gel.
Senin anneannen nerede?
Anneannem tavukların oraya gitti, gelir birazdan.
Dedem nerede?
Dedem yok ya. Dedem bizim evde.
Ha iyi bari.
İşi gücü var orada.
İyi iyi. Olsun tamam.
Ee, bir bardak da getir, şey şey gazoz içelim daha.
Sen içecek mi? Ama ha gerçi dolaptan çıkardım, soğuk.
İçeriz kız. İşte öyle pişiririz. Ben bu arada parmağımı yıkadım. <laughs> Ee, tüpe bastım, parmağımı da biraz. Bugün kahve yapacaktım. Tamamını anlatayım ben, yoksa anlamazsınız siz. Anlarsınız da. Ben anlatamam. <laughs> Neyse karıştı birazcık. Ben birazcık da yerleşeyim. Beni tam görüyorsunuzdur umarım. Umarım. Bir saniye hemen şurada telefonla bakamam büyük ihtimalle. O yüzden şey yapmayacağım, hiç bakmayacağım. Umarım gözüküyorumdur. Ben bugün kahve yapacaktım. Yaptım da. Burada bizim bir misafirimiz vardı. O da buradaydı. O sırf onun için zaten yapacaktım. Ben kahve içiyorum. Ama her gün değil <laughs> öyle. Şöyle bir iki günde bir, üç günde bir falan içiyorum. Çünkü sağlığıma dikkat ederim. Dikkat. <laughs> Yalnız dikkat. Benim Türkçe de efsane ya. <laughs> Yine konuşuyorum. Teşekkür ederim. Gördünüz mü nasıl konuştum?
Teşekkür bir şey yok çocuğum. Ne teşekkür?
İşte Türkçeyi görüyor musunuz? Kullandığım zaman nasıl kullanıyorum.
Teşekkür ederim. Ay benim kan sehpa kalmış.
Neyse işte o gelmişti misafir olarak buraya.
Sen canlı yayın mı açtın?
Sonra yo canlı yayında video çekiyorum ben. <laughs> Ben YouTuber'ım. Ben ünlüyüm.
Ay döktüm.
Ün yo yo bir şey olmaz.
Döktüm tuttu tuttu yazık döküldü gazoz bu ta.
Bir şey olmaz. Yo şey yaparız. Sileriz orayı. Ben e, bugün ona kahve yapacaktım.
Yazık.
Sırf o yerde diye kahve yaptım hatta. Anneanneme yapmadım. Anneannem kahve sevmiyor çünkü. Ona yaptım. Kendime yaptım. Sonra bir de e, kime yaptım ben?
Benim telefon. Benim telefon nerede?
Sen.
Sileyim.
Ah, ne? Ah, burada senin telefon.
Telefon ha. Kirli ya.
Kendime yaptım. Ee, komşumuza yaptım. Evet, ona yaptım. Üç kişi içtik işte kahveyi ya. Uzatmanın ne anlamı var? Yaptım ben kahveleri yaparken aslında <laughs> parmağımı yaktım. E parmağımı yakma konusuna getirecektim mevzuyu. Ben neden bu kadar çok dolandırdım bilmiyorum. Neyse geçelim buraya. Üf, acıyor zaten. <laughs> Ben kahve yaparken baktım taşmıyor. Yani köpürmüyor. Dedim acaba tüpümü yakamadım. Gittim dokundum. <laughs> Ateş var ama görüyorum. Dedim acaba yeterli mi değil. Gittim tüp elimi bastım. Tüpün kendisi var ateş çıkaran şey. Gittim ona elimi bastım böyle. Böyle bildiğim böyle bastım. Bu arada yamuldum birazcık <laughs> yanlışlıkla. Bastım işte elim acıdı. Çok acıyor. Ne oldu?
Hiç. Dişimin arası bir şeyler giriyor, sinir oluyorum.
Dolgu yaptırsaydın ya.
Yaptırmam lazım.
Yaptır.
Sade dolgu değil. Çekip yaptıracağım. Arka tarafı hepsi çürümüş.
Ha dişini açabilir.
Açılmış da çok kötü. Mağara gibi. Siz.
Annenin şeyi.
Neyse.
Şey.
Sen çiğne. Sen bir yandan beni dinle sen. Dedikodu var burada çünkü.
Hmm. Ama çok uzun çekiyorsun videoyu.
Ama anca. Anca konuşuyorum. <laughs> Laflarımı anca toparlıyorum.
Öyle mi?
Evet.
E hadi bakalım.
Neyse ben fal baktım. Baktım ama inanmıyordu. E, kadın dedi ki bana bakma. Dedim bakayım bakayım kapat. Zorla kapattırdım kadına falını bakın.
Hı hı.
Zor yaptım bunu. Çünkü biliyorum. Bu, bakacağım. Göreceğim. O da şaşıracak. Aldım kapattırdım bunu ben zorla. Böyle bir altı sekiz dakika falan beklettim. Beklettim. Sonrasında içiyorum içiyorum. Beklettim. Sonra sonra ne oldu be? Unuttum şu an ne olduğunu. Beklettirdim. Açtırdım sonra falını. Önce bunun bildiği şeyleri söylemeye başladım. Baktım, gördüğüm şeyleri ya da hissettiğim şeyleri sana söyledim. Ben zaten gördüğüm şeyleri birazcık hissettiğim şeylerle tasvir ettirip, birleştirip anlatıyorum. Ben fazla böyle bakıyorum arkadaşlar. Ve çıkıyor da. Ve tutuyor da. Evet ben. Ben yaparım. <laughs> Neyse. Neyse. Öyle anlattım kadına ilk başta. Dinledi dinledi. Bunlar bildiği şeyler zaten. Sonra dedim sen dedim. Senin nefret ettiğin biri var dedim. Kadın da onu kaldı böyle. Sen nereden bildin dedi. Dedim ben görürüm. Ki gördüm de. Ki ben gördüm. Ben gördüm yani. Başka kim görebilir? Gelininden nefret ediyormuş. Gelin de bundan nefret ediyormuş bakın. Sürekli atışmıyorlarmış. Gelin bundan nefret ediyormuş. Salak karı. Çok tatlı karı aslında. Sevdim kadını. Ama gelini sevmedim. Ama canınız çekmemiştir. Çekseydi bari. Alsaydım. Neyse. Öyle işte. Falına baktım. Sonra ben falımı kapattım. Ben falımda da ne çıktı biliyor musunuz? H harfinin çok iyi bir arkadaşım olabileceği çıktı. Ve düşündüm. Böyle kollarımı birleştirdim böyle. Arkama yaslandım dedim. Bu H, H harfinde kim olabilir? Çok da düşmedim aslında. Çünkü var. Dedim Apo. Gerçekten Apo. Evet. Çünkü en yakın arkadaşım o. Başka da arkadaşım yok zaten. İyi geceler. Öyle işte. Yaptım. Çıktı. Ben çık yaptım. Ya ben yaptım yani, değil mi? Ya bak kadın beni onaylıyor ya. Ben ben yani <laughs> ben ya. Değil mi yani? Neyse bu kadardı arkadaşlar. Çok konuştum ben. Hmm.